İlter çok güzel taşıdı.
Evet arkadaşlar, herkese iyi akşamlar. Bugün kule yaptık. Umarım aha kuyumcu çıkmış. Beyler artı 9 artı 9'a gümüş bilezik basıyoruz.
A! Ne kadar şaşırtıcı.
Basacaklar şöyle yanıma gelsin. Hemen vereyim.
Oğlum keşke ben de gelseydim lan. Kuyumcu mu geldi?
Kim basacak? Pipili bayana veriyorum bir tane. Aynı anda basalım, tamam mı cürüm?
Ver.
Aynı anda ama. Başka var mı? Başka. Karabüklü vereyim mi abi?
Getir, getir diğer çarı da ver.
Adam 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 adam. Gerçek has dostlar ortaya çıktı. Aynı anda o sesi duyacağız.
Basmaya bir şey olan varsa ben de bir şey verebilirim.
Bir sessizlik arkadaşlar.
Teklif
Ne durumdayız?
hakkı olan varsa.
Bastın mı? Aynı anda evet diyeceğiz. Aa, 9'a bastım.
İki çar olduğu için.
9'a bastım. 9'a bastım. Gümüş bilezik.
Bir şey diyeceğim, ikisi de yandı kanka.
Yemin et.
Dümdüz. Vallahi dümdüz yandı.
İnanıyorum sana.
SS'ini de at.
Ses falan almana gerek yok moruk.
SS'ini atacağım sana.
İnanıyorum sana. İnanmasam vermem. Arkadaşlar art 9 gümüş bilezik bastık.
Semih hakkın var mı lan?
Diğerlerine İlter arkadaşımıza verdik. Yandı diyor ama muhtemelen çökecek.
SS'ini attım kardeşim. Ben öyle çökme huylarım yoktur.
<chuckles> Muhtemelen çökecek.
Neyse artı 9 bastım ben. Ona da Allah bereket versin. Helali hoş olsun. Birazdan aşağıda pazarda görürüm artı 9 muhtemelen. Güzel bir ticaret oldu.
Evet, pazarda.
Şöyle bir ticaret yaptım. 10M'den 3'er tane artı 9, şey pardon, artı 8 gümüş bilezik aldım. 3 tane. Bir tane geçti. Tertemiz. Kafa rahat. Kârda mıyız? Kârdayız. 30 M'e ben artı 9 gümüş bilezik alabilir miydim? Alamazdım. Tertemiz. Başarıların devamını dilerim. Şimdi oyuna biraz daha döndüm. Oyun her kule çıktığımda bir şeyler basıyorum. Çok mutlu oluyorum.
Hakkı olan varsa item verebilirim. Çökmeyecekse tabii.
Ben de item verebilirim ya. Hakkı olan varsa yok herhalde.
Arkadaşlar verebilirsiniz. Benim iki tane daha çarım var. 31 ve çaya verebilirsiniz.
Varsa
Ben bir çökeyim ona amına.
ne vereyim?
Ha, tamam ben vermeyeyim o zaman.
Bana ver geleyim ama. Neredesin söyle.
O King ver ver. Ver. Neredesin?
Kimsin sen?
King.
Kimsin sen?
Yok yok, benim çarım yok bu arada.
Hı.
Direkt söyleyeyim. Yok. Bitti yani. İki taneydi. İkisini de denedim.
Ya kanka ben de şöyle bir şey bastıracaktım ama neyse tamam o zaman boş ver.
Ne abonos küpe mi? Ya bende bu var ya.
Ki Efsunlu ya.
Bende bu var ya, lazım değil abi.
Tamam kardeşim, bende de bu var yani.
Ya kanka o bende de var ya, ondan yana sıkıntı yok.
Çok da şey yapma. Arkadaşlar kısa bir video oldu.
Yok yok, çökmeyeyim.
Bilgilendirici hemen çakacağım. Art 9 gümüş bilezik buradan duyurulur. Ellem satılır. Almak isteyen aynen PM'e atabilir.
Satılır mı?
Gece video geliyor, beklemede kalın.
Göt zoruyla bas.
Nasıl?